Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Sizlerle beraber aklınızdaki kişi bu sabah size dair neler düşündü, neler hissetti açılımı yapmak için karşınızdayım. Açılımımız her zaman olacağı gibi kolektif bir açılım olacak. Sizler kendi hikayenize uyan alacaksınız. Uymayanı da evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Ben tabii ki kanalımın abonelerine ve videomu beğenen gönül dostlarıma niyetliyimdir. Sizler de niyetlerimize dahil olup açılımımızda çıkacak tüm güzelliklere hayatınıza çekip uyumlanabilmeniz için kanalıma tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup videomu beğenebilirsiniz. Bu durum zaten ziyadesiyle beni de motive etmiş oluyor. Herkese hayırlı cumalar. Rabbim gönlünüzden geçenlere hayırlısıyla sizlere nasip etsin diyorum. Evet, güzel bir açılım yapmaya niyetliyiz. Harflerim var tabii ki. Aklınızdaki kişinin adında veya soyadında sizlerle beraber harf bulmaya çalışacağız. Totem olsun diye alıyorum. Sizler de kaç harf size uydu yorumlara yazmayı unutmayın. Harflerimiz çıkabilir, çıkmayabilir. Bazen bir harf, bazen bir kart alacağınız mesajınız var demektir. Sonuna kadar açılımımızı dinlemeniz gerekiyor. Evet, bakalım bugünün harfleri nelermiş? İlk harfim Edirne'nin E'si. İkinci harfim de Edirne'nin E'si. Adana'nın A'sı. Diyarbakır'ın D'si. C veya Ç harfi. Rize'nin R'si. Trabzon'un T'si ve son harfim Yozgat'ın Y'si. Evet, bugünün harfleri de bunlardı. Uyanları sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. O halde aklınızdaki kişiden ben her zaman olduğu gibi açılımımızın başında size dair bir cümle almak istiyorum. Bakalım şu an karşınızda olsa size ne söylemek istermiş? Beni hala istediğini biliyorum. Yeniden bir araya geleceğimizi ben de hissediyorum dedi. Peki. Bir araya geleceğiz hissediyorum diyor. O halde Bakalım aklınızdaki kişi bu sabah uyandığı andan itibaren size dair neler düşündü, neler hissetti? Bu sabah uyandığı andan itibaren sizinle ilgili neler düşünüp neler hissetti? Şimdi canlarım, ilk düşündüğü konu şu olmuş. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Bir yerden başlamam gerektiğinin farkındayım. Bir yerden başlamak da istiyorum ama bu nereden başlayacağımı bir türlü bulamıyorum. Önümde çok fazla engeller ve çok fazla seçenekler var. Aşamadığım problemler, altından kalkamadığım süreçler, birçok engelim, birçok problemim ve birçok sürecim aslında hakim. Ama nereden başlayacağımı bir türlü bilemiyorum. Başlama niyetindeyim ama seçim yapmam gereken birçok sürecim, birçok yolum var ve hangisi benim için doğru veya ben hangisi hakkında seçim yapmalıyım, bunun cevabını bilemiyorum dediği bir düşünceyle güne başlamış gibi gözüküyor. Bunun haricinde çok fazla uykularının kaçtığını, huzurunun kaçtığını, rahat bir şekilde uyuyamadığını, başını rahat bir şekilde yastığa koyamadığını, kabuslarla uyandığını, belki gözyaşlar döktüğünü, mutsuz olduğu bir süreçte olduğunu söylüyor ve yaşadıklarımız acı da olsa deneyim kazandırdı diyor. Evet, çok acı süreçlerden geçtik, çok acı dolu şeyler yaşadık ama yaşadığımız her şey acı da olsa bize deneyim kazandırdı ve şimdi yeniden doğumumuza hazırız. Yeniden doğum zamanı, çektiğimiz acılar bitti.
Yaşadıklarımız bize deneyim kazandırdı ve şimdi yeniden doğuma hazırız dediği bir düşünce de var gibi gözüküyor. Evet, hayat bu. Bazen önümü göremiyorum, bazen yolumu çizemiyorum, bazen elimdeki ışık benim yönümü görmeme, yolumu aydınlatmama bana yardımcı olmuyor. Çünkü geçmişte yaptığım hatalar var. Ama bunlar benim hep bir hayat tecrübemde, hep bir kendimi bulmamda. Bu yüzden evet, bazı defterler bizi hüsrana götürse de, bazı süreçler bizi yıpratsa da, bitirse de, hazin sona doğru itse de, yaptığım hatalarla yüzleştiğimde evet, içsel dönüş yaşıyorum. Şu anda tamamen kendi içimdeyim. Yönümü, yolumu bulmaya, rotamı çizmeye çalışıyorum ve geçmişte yaptığım hatalar var. Bunlarla da aslında kendime içime döndüğümden beri teker teker yüzleşiyorum diyor. Ve bakın zaten adam yarım adamla geldi. Bir yanım eksik derken altında da kendimi yarım hissediyorum. O kadar uyumlu geldi ki bugün hepsi. Kendimi yarım hissediyorum. Kendimi eksik hissediyorum. Benim diğer yarım senden. Ama benim yaptığım egolar, kaprisler, elimi kolumu bağlamalar, senin sunduğun belki seçenekleri, senin attığın adımları bile görmezden gelmeler beni gerçekten eksik bıraktı ve ben bırakılmışlık hissiyatı içerisindeyim. Şu anda tamamen kendimi yarım hissediyorum. Bu durumda beni üzüyor. Bu durumda benim şu anda elimi kolumu bağlamış bir vaziyette ne yapacağımı, nasıl ilerleyeceğimi bir türlü kestiremediğim bir döngüye kadar beni götürüyor diyor. Şimdi hata ettim diyor. Ya sana küçük adımlarla geldim ya da atmam gereken adımları atmadım. Ya hiç adım atmadım ya da attığım adımlar minik ve küçük adımlardı. Bu konuda sana karşı çok fazla hata ve yanlış yaptığımı düşünüyorum. Ama şu anda evet, ördüğüm duvarlar var. Bunları tek tek yıkmaya çalışıyorum. Aramıza ördüğüm bütün duvarları tek tek yıkmaya çalışıyor. Kabuğumu kırmaya başlıyor ve yeniden sana küçük bile olsa eylemler ve adımlarla somut bir şekilde bir şeyleri sunmaya niyetlendim. Bir şeyleri somut bir şekilde sana göstermeye niyetlendim ve artık hatalarımdan, yaptığım yanlışlardan ders aldım. Ördüğüm duvarları tek tek yıkmaya aramızda çalışıyorum diyor. Ve iyi ki sen varsın. Benim hayatımın en büyük armağanısın. İyi ki de sen varsın.
Bana enerji veren, bana hayat bağı veren, bana motive veren, enerjilerimi çoğaltan, bana iyi gelen, benim yönümü, yolumu, rotamı belirleyen kişi sensin. Ve iyi ki de varsın. Sen varsan, senin varlığını hissetmek bile beni enerjimi, motivasyonumu, önümü göremediğim konularımı, her şeyi netleştiriyor. Ve ben artık gerçekten bunları hissettiğimde, bu enerjiyi topladığımda, senin benim hayatımda bir armağan olduğunu düşündüğümde gerçekten evet, direksiyonun başına geçmeliyim, hayatımın kontrolünü elime almalıyım, rotamı çizmeliyim ve kendimi bulmalıyım diyorum diyor. Evet, bu sabah sizinle ilgili bunları düşünüp hissetmiş. Peki. O halde şunu soralım. Size karşı bir sonraki hamlesi ne olacak? Size karşı atacağı bir sonraki hamle ne olabilir? Size karşı atacağı bir sonraki hamle. Şimdi canlarım ilk önce şunu söylüyor. Bir sonraki hamlesi ne olacak? Blokajlarım var ve yüzeysel çözümler hiçbir işe yaramıyor diyor. Evet, senin beni sevdiğine, senin bana masumane bir şekilde sevgi beslediğine, hala belki beni sevdiğine, hala içinde bana karşı sevginin olduğunu hissetsem ve inansam da yüzeysel çözümler hiçbir işe yaramıyor ve benim blokajlarım var diyor.
Bu blokajları düşündüğümde de gerçekten şizofreniye kadar gidiyorum. Çok fazla beni sıkıntıya götürüyor. Çok fazla düşünmekten artık kafayı yedirtecek dereceye kadar geliyor. Ve ben bu blokajlarımdan sıyrılmak istiyorum. Bu blokajlarımı bir kenara bırakmak istiyorum diyor. Sanki bu blokajlarımı kaldıramadıkça kendim sağlıklı kararlar veremiyorum, sağlıklı düşünemiyorum, olgun kararlar veremiyorum. Evet, senin sevgine bile belki karşılık verip cevap da veremiyorum. Önce anladım ki yüzeysel çözümler hiçbir işe yaramıyor. Ben hayatımdaki ya da aramızdaki blokajları kaldırmakla işe başlıyorum diyor. Ve aslında sana karşı politika yaptığım, maske taktığım, belki olanı olduğu gibi yansıtmadığım evet gündemlerim ve süreçlerim var. Özellikle senin benden beklediğin eylemler, senin benden görmek istediğin somut adımlar. Bu konuda gerçekten hiçbir şeyin farkında değilmişim gibi, hiçbir şeyi bilmiyormuşum gibi maske takarak görmezden geliyorum. Ama içinden gelen sevginin ışığını da görüyorum. Gerçekten bana öyle bir sevgi veriyorsun ki, senin içinde öyle bir sevgi var ki bunun ışığı bile benim dünyamı tamamen aydınlatmaya yetiyor. Evet, ardımda bıraktıklarımı düşünüyorum, seni düşünüyorum, geride bıraktığımı düşünüyorum. Bunun için açıkçası keskin ve radikal kararlar alarak bazı konularda keyifli döneme adım atmak istiyorum. Bazı konularda eğlenmek, artık daha çok güzel vakitler geçirmek istiyorum. Ve gerçekten şu anda ardımda bıraktıklarımı düşünüyorum. Gerçi yaşadığımız hiçbir şey boşuna değildi. Değerdi. Yıkımlar, yıldırımlar, enkazlar, hüsranlar hayatımızda çok olsa da bu ilişkide yaşadığımız hiçbir şey boşuna değildi. Ve ben artık bazı konularda masaya yumruğumu vurarak gereken tedbirimi ve önlemimi alacağım. Çünkü hala sana aşığım, çünkü hala sana sevgim var ama aramızdaki bu tartışmalar, alıp veremediğimiz konular, birbirimizi yıprattığımız, birbirimize söylediğimiz sözler, bu konuda gevşemeye ve dinlenmeye ihtiyacım var. Bu konu beni sandığımdan daha da yıprattı. Evet, seviyor olabilirim. Evet, aramızda aşk hala devam ediyor olabilir. Ama bazı konularda dinlenmeye ihtiyacım var. Özellikle çatıştığımız, birbirimize savaş açtığımız, birbirimize harbede yaratıp ağır sözler, ağır itemler veya ağır tavırlar sergilediğimiz durumlarla ilgili biraz daha dinlenmeye ihtiyacım var. Bu konuda yani gevşemeye ihtiyacımız var. Çünkü bu yıldırım, bu enkaz her ikimize de çok fazla hasar verdi diyor.
Benim hayatımda bolluk bereketsin. Hatta ışığıma ışık katıyorsun, beni yüceltiyorsun ve ben de sana karşı özlem, tutku, şehvet, arzu, ihtiras her şeyle varım. Her şeyi hissediyorum. Sana her şeyimle gelmek, sana içimde bulunan hissiyatlara koştura koştura gösterip sunmak istiyorum diyor. Yani atacağı adımlar bir sonraki hamlesinin de bu olacağını, özellikle yüzeysel çözümlerin hiçbir işe yaramadığını, blokajları artık kaldırabilmek için eylemler, adımlar, seçenekler değerlendirdiğini söylüyor. Peki. O halde günün aşk kartı diyelim. Bakalım günün aşk kartı neymiş? Hayatın kontrolünü yeniden eline alma vakti, kendini özgür bırak dedi. Kendini özgür bırak ve hayatının kontrolünü yeniden alma vaktin geldi dedi. Bugünkü aşk mesajınız. Peki. Bir de şuradan almak istedim. Empati kur. Aradığın yol içinde ve senin gerçek hislerin, aradığın yol içinde ve senin gerçek hislerinde gizli. Etki altında kalmadan karar al, detaylarda gizli olan mesajları gün içinde fark edeceksin. Cesur ol ve doğa ile bağlantı kur. İlk aklına gelen senin ve çevren için en hayırlı olan, bunu unutma. Empati kur dedi bazı konularda. Peki o halde bir de sizlerle günün olumlamasını alalım bakalım. Günün olumlaması neymiş? Sevmeye değerim. Evet. Günün olumlaması da buydu. Sevmeye değerim. Evet canlarım, o halde sevgiyle alıp kabul ettik. Öyle de oldu diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Sizleri seviyorum. Biliyorsunuz ki günde 2 veya 3 defa video ile karşınızdayım. Beğeni yapmayı, zil bildirimlerinden tümünü açmayı ve abone olmayı bizlere unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılımda tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.